Hocam şöyle, içerisinde bulunduğumuz özellikle bizlere soru olarak gelen şeylerden başta hızlıca başlamak istiyorum. Şevval ayına girdik malum. Şevval ayında tutulan 6 günlük orucun hükmü ve faziletleri nelerdir diye soruyla bir besmele çekmiş olalım.
İnşallah Rabbim yapılacak programı, yapılacak konuşmaları rızası istikametinde eylesin. Cenab-ı Hak rızası istikametinde konuştursun ve rızası istikametinde yaşatsın. Bu sormuş olduğunuz Şevval orucu Peygamber Efendimizin aleyhisselam tavsiyeleri arasında var. Herhalde soruyu soran kardeşlerimiz yani orucu niçin tutacağız değil de nasıl tutacağız herhalde bununla alakalıdır. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam Ramazan-ı Şerif orucunu tuttuktan sonra gelen Şevval ayında 6 gün daha oruç buna ilave edersen bütün seneyi oruçlu geçirmiş gibi olur. O şekilde sevap kazanır diye hadis-i şerifleri mevcut. Bu hepimizin malumu. Burada bana da sorulan sorular arasında şu var. Yani tutulacak bu oruç <clears throat> peş peşe mi tutulacak yoksa bir gün, iki gün, pazartesi, perşembe şeklinde mi tutulacak? Bir de en çok sorulan sorular arasında şu var. Acaba Ramazan-ı Şerif'te tutamadığımız kaza oruçları var. Özellikle hanımlar için. Ramazan-ı Şerif'te tutamadığımız o kaza oruçlarını Şevval orucu yerine tutsak geçer mi diye bunu soruyorlar. Bu konuda ben de güvenilir sağlam kaynaklara müracaat ettim. Yani diğer Hikmet Net, sorularla İslamiyet ve Diyanet'in efendim işte fetva kurullarına değişik yerlere ben de müracaat ettim. Bir iki madde halinde şöyle özetleyelim. Bir, bugünlerde tutacağımız Şevval orucu peş peşe tutulması gerekmez. Pazartesi, perşembe tutacağımız oruçlarla da Şevval orucuna niyet ederiz. 6 günü tamamlamış oluruz. Yani kefaret orucu gibi illa peş peşe ara vermeden 6 gün tutulması gerekmiyor. Bu sizin isteğinize bağlı. İkinci olarak Ramazan-ı Şerif'te tutamadığımız kaza oruçlarını bugünlerde kaza edip vakit artarsa Şevval ayını 6 gün orucu tamamlayabilirsiniz. Veyahut da Şevval ayında 6 gün orucu tutar, Ramazan-ı Şerif orucunu, kaza orucunu daha sonra da kaza edebilirsiniz. Bu yine sizin tercihinize bağlı. Üçüncü durum ise şu, Ramazan-ı Şerif'te tutamadığımız kaza orucunu bugünlerde tutsak, Şevval orucunu tutsak, acaba o onunla işte efendim işte öyle nötrleşmiş, onu tutmuş olur muyuz? Hem farz ibadet hem nafile ibadet. İki niyet bir arada olmaz. Dolayısıyla o Ramazan-ı Şerif'teki kaza orucu yerine geçer. Dolayısıyla hem kaza orucuna hem de nafile oruca niyet edemeyiz. Yani Allah'ın rahmeti sonsuz. Bugünlerde kaza orucu tutup eğer Şevval orucu tutmaya vakit yetmezse Allah-u Teala size Şevval'de oruç tutmuş gibi sevap yazar. Ancak Şevval orucu tutmuş olmazsınız. Bu tıpkı şuna benzer. Hani bugün ben kuşluk namazı vaktinde kuşluk namazı kılmaya niyet ettim. Kuşluk namazında kalkıp kaza namazı kılsam kuşluk namazı kılmış olmam. Aynı şekilde evvabin kılıyoruz akşam namazından sonra. Niyet ettim Allah rızası için evvabin namazı kılmaya diyorum. Evvabin kılıyorum. Ama evvabin değil de kaza namazı kıl. O saatte ben o vakitte kaza namazı kılmış olurum. Son olarak aynı şekilde bu Şevval günlerinde, bu günlerde Şevval orucu tutmaya niyet ettim diye niyet edersek orucumuzu tutmuş olabiliriz. Şöyle ben bitireyim. Yani değerli arkadaşlar, bir kampanya düzenlendi diyelim. Hani bir aylık bir kampanyaydı. Bu kampanyayı iyi değerlendirebildik veya değerlendiremedik. Kampanya uzatıldı. 6 gün daha uzatıldı. Ve bir de Ramazan-ı Şerif oruçlarında bir takım eksiklerimiz, hatalarımız, kusurlarımız var. Allah affetsin. Tam böyle mükemmel bir havas orucu tutamadık. Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif'teki oruçlarımızdaki eksikleri tamamlama niyetiyle Şevval orucunu tutarsak Allah-u Teala Ramazan-ı Şerif'teki oruçlarımızı da bu şekilde tam mükemmel tutulmuş oruç gibi kabul eder inşallah.